Göbeklitepe ile ilgili dün bir keşif açıklandı. 19 Eylül'de Turizm Bakanı açıkladı. Göbeklitepe'de bir odanın duvarının içine monte edilmiş insan heykeli bulundu. Bu insan heykelinin adak kurban olduğu düşünülüyor. Göbeklitepe'ye gidenler, resimlerine bakanlar, videolarına bakanlar, ilgilenenlerin bu konudaki tek yorumu o sütunların arasındaki yatay sunaklar, yani başucunda, ayak ucunda ve orta iki tane sütun ve ortada da bir sunak. Bunlar kurban sütunları. Bu belli. Bu yani herkesin yapacağı ortak yorum. Göbeklitepe ile ilgili bütün yorumlar aslında spekülasyon. Spekülasyondan öteye gitmiyor. Belki arkeologların, antropologların, tarihçilerin yorumlarını hipotez olarak düşünebiliriz ama Göbeklitepe kanıtladı ki bugüne kadarki tarihle ilgili, insanlık tarihiyle ilgili, insanlığın geçtiği medeniyet evreleriyle ilgili bildiğimiz her şey zaten spekülasyon olmasa da fantaziymiş. Göbeklitepe bunun fantazi olduğunu kanıtladı. Bu neyin fantazisiydi? Şunun fantazisiydi. İnsanların dini hayata, ritüellere, dine önce yerleşik hayata geçtikten sonra geçtiğinin bir fantazi olduğu kanıtlandı. Neymiş? Avcı toplayıcı zamanda da, yani insanlar tarıma geçmeden önce, hayvancılığa geçmeden önce de bir dini inanışları varmış. Hala daha Göbeklitepe'nin oranın bir ritüel merkezi, dini merkezi olup olmadığı bile tartışılsa da bunun giden herkesin gördüğü üzere, bakan herkesin gördüğü üzere bu böyle. Yani artık o kadarını da yediremezler. Göbeklitepe ile ilgili evet herkesin bir fikri var, yorumu var. Şimdi bu söyleyeceklerim şahsi yorumum. Başka bir yerde yapıldığını görmedim yapıldığını. Yani bu geçen sene aslında benzer bir konu. Yani bu konuya girişi Hazreti Muhammed Hazreti Ayşe ile evlendiğinde Hazreti Ayşe kaç yaşındaydı videosunda biraz yapmıştım ama Göbeklitepe'ye bağlamamıştım. Göbeklitepe'ye gittikten sonra kendime göre, peygamberlik tarihi bilgime göre, işte Kur'an'la haşır neşir, fazla haşır neşir olduğum için oradaki bilgilerime göre, kendime göre benim de bir yorumum var. Yani nasıl olsa bugüne kadar antropologların, arkeologların, tarihçilerin yaptığı yorumlar yanlış çıktı. Yani bu da yanlış çıkabilir ama bu benim inancım, yorumum, birleştiriyorum. Bakalım siz ne diyeceksiniz? Göbeklitepe biliyorsunuz sadece Göbeklitepe'deki o kazının bulunduğu alanda sınırlı değil. Sadece orayı kazmışlar. Ya orası açıkta daha doğrusu. Diğerlerinin altında ne var bilmiyoruz. Bunun Karahan Tepesi var, etrafı var. Çok geniş bir alan. İnsanların orada ibadet etmeleri için bir yerlerde yerleşik olarak yaşamaları gerekiyor. Bunlar Göbeklitepe ile ilgili her yerde bulabileceğiniz şeyler. Peygamberler tarihi Ateist tayfanın, yani sürekli böyle dine söven, Kur'an'ı yalanlamaya çalışan, böyle İslam'ı saydıran tayfanın ya da dinlere de saydıran tayfanın ama daha çok İslam'la uğraşıyorlar. İşte hani peygamberler şu kadar bin yıl önce yaşamıştı, al Göbeklitepe bulundu gibi söylemleri var ya. Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerin kronolojik sırası olsa bile hiçbir peygamberin hangi çağda, zamanda yaşadığı ile ilgili hiçbir şey yok. Bilinen hiçbir şey yok. Hazreti İbrahim, Kur'an-ı Kerim'deki Hazreti İbrahim'in putları kırma hikayesi acaba Göbeklitepe'deki putlar mı diye bağlayanlar var. Ama benim diyeceğim başka. İnsan Hazreti İbrahim'in şöyle bir özelliği var. Yani Kur'an-ı Kerim'de de Hazreti İbrahim'in tanımlanan bir takım özellikleri var. Bunlardan bir tanesi mesela rüşt sahibi olması, hikmetin kendisine verilmesi, düşünebiliyor olması, doğruyu yanlışı ayırabiliyor olması. Örnek ayet verelim. Enbiya suresi 51. Diyor ki, daha önce andolsun diyor, daha önce de İbrahim'e doğruyu yanlıştan ayırma yeteneği verdik. Zaten bunu biliyorduk diyor. Şimdi İbrahim'in tanımlanan kişisel özellikleri var. Mantık yürütmesi, ironi yapması, felsefe yapması, düşünebilmesi ve insanları düşünmeye sevk etmesi. Hazreti İbrahim çocuğunun olmasını çok istiyor ve uzun süre çocuğu olmuyor. Allah'ım bana salihlerden bir evlat nasip eyle diye bir duası var. Çocuk arzusuyla ilgili çok sayıda duası var Hazreti İbrahim'in. Ayet numarası ayet söylememin anlamı yok. Yani ayet numarası ayet söyleyince ya benim bilgimi görmüyor. Ben zaten biliyorum. Bunun size bir faydası yok. Bakın Kur'an-ı Kerim'e. Hazreti İbrahim'in çocuk sahibi olmak için niyazları var. Bana salihlerden bir evlat nasip eyle. İşte soyundan hayırlı insanlar, namazı dosdoğru kılanları nasip eyle gibi Kur'an-ı Kerim'de bunları bulabilirsiniz. Meal birebir kelime kelime böyle. Hazreti İbrahim'in Allah duasını kabul ediyor ve Allah Hazreti İbrahim'in duasını kabul etmeden önce Hazreti İbrahim aslında şöyle dua ediyor. Diyor ki Allah'ım bana çocuk ver, ben çocuğumu sana kurban edeceğim diyor. Şimdi çocuk isteyen biri siz yapar mısınız mesela? Der misiniz? Allah'ım bana çocuk ver, çocuğumu keseceğim der misiniz? Ya biri der mi? Bundan 1000 sene önce biri der mi? Ya da 2000 sene önce biri der mi? 1000 sene önce hadi İslamiyet var. 2000 sene önce İslamiyet yok. Hristiyanlık zamanında biri diyebilir mi? Allah'ım bana çocuk ver, ben sana kurban edeceğim. Ya da Hristiyanlıktan önce Musa döneminde diyebilir mi sizce?
Hazreti İbrahim'in böyle bir şey söylemesi için ya psikopat olması lazım ya da o dönem insanların insan kurban ediyor olması lazım. Tarih boyunca arkeologlar, antropologlar yanılmıyorlarsa, yani kanıtlı bunlar, ta böyle dağların tepelerinde kız çocuk iskeletleri bulunuyor, kurban edilmiş şekilde. İnsanlık çocuk kurban etmiş, insan kurban etmiş. Niye kurban etmiş? İşi rast gitsin diye, işte felaketlerden korunmak için, depremlerden korunmak için, yağmur yağsın diye, kıtlık olmasın diye, ürün versin diye, hayvan saldırılarından Allah ürün versin diye, bereket bol olsun diye, hayvan saldırılarından korunmak için falan, Tanrı'yı kızdırmamak için sürekli Tanrı'ya kurban etmişler ve en kıymetli şeyleri neyse onu kurban etmişler. Hazreti İbrahim de en çok hayattan, bu hayattan faydalanmak için çocuk istiyor ve çocuk isterken de böyle dua ediyor. Bu dua ancak insanlığın insan kurban edildiği bir dönemde anlam kazanır. Yani bir peygamber ancak başka insanların insan kurban ettiği bir dönemde böyle bir dua edebilir. Allah da ona evlat veriyor ve Hazreti İbrahim tıpkı dua ettiği gibi kendisine salihlerden bir evlat nasip edildiğini görüyor. Çünkü Hazreti İbrahim rüyasının gereğini ve Allah'a adağının gereğini oğluna söylediği zaman oğlu kabul ediyor. Beni sabredenlerden bulacaksın diyor. Çok enteresan bir teslimiyet bu. Ayeti de söyleyeyim. Evet, Saffat suresi 100. ayet. Diyor ki ey Rabbim bana salihlerden bir oğul bağışla diyor. 101. ayet diyor ki biz de ona uysal bir oğul müjdeledik diyor. Sonra 102. ayet, çocuk kendisiyle birlikte koşup yürüyecek yaşa geldiğinde İbrahim ona yavrum ben rüyamda seni boğazladığımı görüyorum. Düşün bakalım ne dersin? O da babacığım emrolunduğun şeyi yap, beni sabredenlerden bulacaksın diyor. Ve ondan sonra işte Hazreti İbrahim'in teslimiyeti, oğlunun teslimiyetiyle birlikte Allah artık gayretullah'a dokunmak diye bir tabir var ya, bu belki de insanların çıldırmışlığına müdahale edip kurban indiriyor. Gökten kurban indiriyor. Biz hala o ritüeli yapıyoruz. Yani ta eğer yorumum gerçekse ta o zamanki çocuk kurban, insan kurban yerine böyle yerin göğün titreyip Allah'ın merhametini indirip hayvan kurban ettirmesinin sonucu biz hala çocuk kurban ediyoruz. Tabii bu bir mizansen değilse. Neden mizansen değilse diyorum? Şunun için diyorum. Şöyle, şimdi Hazreti İbrahim'in oyun kurucu bir kişiliği var. Oyun kurucu kişiliğini nerede görüyoruz? Aslında burada da görüyoruz. Yine Saffat suresinde Bu kurban, çocuğunu kurban etme ayetlerinden önce putlara, babasının taptığı ve işte kendi kavminin taptığı putlara inanmıyor biliyorsunuz ve şey yapıyor. Yani siz diyor ne yapıyorsunuz? Siz neye tapıyorsunuz diyor. Yani Allah'ı bırakıp da diyor bu uydurma putlara mı tapıyorsunuz diyor. Peki diyor Allah hakkında ne düşünüyorsunuz diyor. Ondan sonra Hazreti İbrahim'i ciddiye almıyorlar insanlar falan. Sonra Hazreti İbrahim ne yapıyor biliyor musunuz? Şunu yapıyor Hazreti İbrahim. Putların yanına doğru gidiyor. Diyor ki yemek falan veriyor. Bundan yesenize diyor. Yemez misiniz? Niye yemiyorsunuz diyor. Sonra niye konuşmuyorsunuz diyor. Putlara böyle sataşıyor. Sonra gidip böyle putları yıkıyor. Ondan sonra işte Hazreti İbrahim'in kaçma hikayesi başlıyor. Yani işte Urfa Balıklıgöl aynı yer, aynı bölge işte. O orada hani Hazreti İbrahim'in ateşe serin ol diyor. Balıklar, odunlar balık oluyor, ateş derya oluyor, deniz oluyor ya. İşte o hikaye. Aynı coğrafya, aynı lokasyon. Tabii bunlar böyle mi Allah bilir. Hazreti İbrahim'in oyun kurucu kişiliğine çok enteresan örnek. Kur'an-ı Kerim'den hiç anlatmaya yani direkt okuyalım. Hazreti İbrahim'in enteresan evet bir kişiliği var. Babası aslında böyle o putlara tapanların başında geliyor. Ve Hazreti İbrahim babasına sürekli şey yapıyor. Yani saçmalıyorsun diyor. Yani sapıklık bu diyor. Sapkınlık diyor. Ve devam ediyorum. Diyor ki üzerine gecenin karanlığı basınca bir yıldız gördü Hazreti İbrahim. İşte Rabbim budur dedi. Yıldız batınca da ben batanları sevmem dedi. Sonra ayı gördü. Ay doğarken ayı görünce de işte Rabbim budur dedi. Sonra ay da batınca andolsun Rabbim bana doğru yolu göstermezse mutlaka ben sapıklardan olurum dedi. Güneşi doğarken görünce işte Rabbim bu daha büyük dedi. O da batınca yani ben sizin bu Allah'a eş tuttuğunuz her şeyden uzağım dedi. Ve dedi ki ben yüzümü gökleri ve yeri yaradana çevirdim. Göklerdeki ve yerdekilerden yüzümü gökleri ve yeri yaradana çevirdim. Ben Allah'a hiçbir şeye eş tutmam dedi. Ondan sonra kavmi onunla tartışmaya girdi. Bunların hepsi ayet, birebir mealdi. En'am suresi 80. ayete kadar ve oradan sonra putları yıkıp Hazreti İbrahim'in ateşe atılma süreci, insanlığın insan kurban dönemi. Bunların hepsi bana göre bence, yani benim yorumum, aynı coğrafya, aynı tarihler olabilir. Tarihlerle ilgili hiçbir şey bilmiyoruz. Kur'an-ı Kerim'de hiçbir peygamberin kronolojik sırası olsa bile hangi tarihte olduğu yazmıyor. Bu işte dün açıklanan insan heykeli de birazcık böyle bunu gösteriyor olabilir. Yani insanlık tarihinde çocuk kurban edildiği bir dönem. Mizansen dememin sebebi Hazreti İbrahim'in güneşe bakıp ben doğup batanları sevmem. Bu daha büyük. İşte aya bakıp ben batanları sevmem. Yıldıza bakıp ben batanları sevmem demesi, her gün ay doğuyor, güneş doğuyor. Bunu bir mizansen olarak yapıyor. Sonra putlara gidip de yemez misiniz, niye yemiyorsunuz diye böyle sinirlenip putlara böyle hadi yesenize diye dalması falan. Bunların hepsi Hazreti İbrahim'in mantık yürütmesi, oyun kuruculuğu, bu özelliklerini yansıtıyor bize. Ve kurban konusunda da işte duasının kabulü, duasını tıpkı duasındaki gibi hayırlı bir evlada kavuşması, hayırlı evlattan sonra bu kurban konusunun bu şekilde işlenmesi çok enteresan. Kurban insanlık tarihi boyunca Yaradan'a olumsuzluklardan kurtulmak için işler rast gidilsin diye ta o zamanlardan beri yapılan bir gelenek. Ve Hazreti İbrahim'le birlikte arkeoloji, antropoloji, tarih kanıtlıyor ki insan kurbanlar bitmiş ve işte hayvan kurban dönemine geçilmiş. Bu kısma ilahiyatçılar baksın bundan sonraki kurban konusuna. Ben bununla ilgili yorum yapamam, bir bilemem yani, bilmiyorum. Kurban kesiyoruz. Bu konu hakkında böyle düşünüyorum. Sizinle paylaşmak istedim. Dünkü insan heykeli açıklamasından sonra ilginiz, alakanız, dinlediğiniz için teşekkür ederim.